BK Döner, ara gelsin. İskenderun'un göbeğinde dönerin enfes lezzetini sunan BK Döner'de lezzet birinci öncelik. Tecrübeli personelleri, hijyen kurallarına uygun özel olarak hazırlanan malzemeler BK Döner'de tavuk dönere dönüşerek müşterilerle buluşuyor. Burak Keseroğlu'nun işletmeciliğindeki BK Döner'de tavuk dönerinin yanı sıra kıyma, kuşbaşı, tavuk kanat, kiloluk tavuk pişirimleri ev ve işyerlerinize kadar gönderilmektedir. Söylemesi sizden, lezzetle yapması bizden. Pac Meydanı Fener Caddesi girişinde bulunan BK Döner'de aile salonumuz bulunmaktadır. Sipariş iletişim 0326 613 80 80 614 14 07 0552 438 02 46.